Herkese selamlar dostlar. Yepyeni Zula videoma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Dostlar gördüğünüz üzere bugün Yunus abinin hesabındayım. Ve Yunus abinin hesabında birden fazla kasa ve deste var. Biliyorsunuz yarın yeni Zula Pass gelecek. Bu Zula Pass'te bizim her zaman alışık olduğumuz bir kasa deste açılımı olacak. Ama ondan önce böyle bir içerik üretmek istedim. Yunus abi de kendisi istedi. Biz de şimdi sizlerle beraber bu desteleri, kasaları açacağız. Umarım istediği bir şey çıkar. Ben de en azından hesabına güzel bir şey çıkarmanın keyfini yaşıyorum arkadaşlar. Tabi videoya geçmeden önce eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hoşunuza gitmişse like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen videoya başlayalım. Evet dostlar, sunucu 7'ye giriyorum. Şanslı olduğumu düşünüyorum bu sunucuda. Şöyle ilk başta bir bakalım ne var ne yok. İlk başta ona bir bakalım. İlk başta bir hesap tanıtımı yapalım, öyle söyleyeyim. Şöyle ana silahlara bakacağım arkadaşlar, ne var ne yok. Evet, M468'inde Quantum Plus var. Böyle en göze çarpan gerçekten güzel bir ön eklenti. Şöyle destelere bakalım, farklı bir şey var mı diye. Yok herhalde. Üst eklentiler güzel. Quantum Plus var dediğim gibi. Böyle Yunus abinin hesabı da güzel aslında. Şöyle AK-47'sine bakalım. Mor reaktör desen. Bence bu da çok güzel bir desen. Onun haricinde var mı yeni bir şey? Bunlar bak bu tam fulllemiş ha. Geçelim. FNF al geç. Evet, bu arada DSR1'de de Quantum Plus. Bu da iyi. Bu da iyi. Çok kullandığım bir silah değil ama Quantum Plus yani sonuçta. Kar 98'e bakalım. Kar 98'inde Red Fate desen var. Onun haricinde üst eklentileri zaten full. Güzel, güzel, güzel. MPT 76. Bu da gerçekten fulllemiş yani, öyle söyleyeyim. Full. O bu ne ya? Kar anahtarlık. İlk defa görüyorum. Kar anahtarlık. Güzel. Şöyle başlayalım. Deagle'da da Quantum Plus var. Yunus abi bayağı bir hesabı dizmiş. Bende herhalde yok bu kadar. Evet, M93R POV desen. Glock 18, Karambit 10 desen, Siber güç, Flash bombasında bile reaktör desen var yani. Evet, AWP'sine bakalım. AWP kullanmıyor. Kar kullanıyor herhalde. Çünkü silah süresi yok. Bu ne? Oha! Arkadaşlar Scar SSR'de Scope Plus var.
İlginç. Neyse, diğer kalanına bakmayacağım arkadaşlar. Şöyle başka, bu arada Şaram sınırsız. Bir de sınırsızlara bakalım. Kar sınırsız, MPT sınırsız, Glock, AK. Evet, böyle bir animasyonlu sprey, karambit, TRX, bunlar hepsi sınırsız arkadaşlar. Şurada dediğim gibi Şaram sınırsız, Hançer, DSR1 bu arada sınırsız. Bunda da Quantum Plus vardı. Mehmetçik zaten sınırsız. Yunus abinin de hesabı bayağı iyiymiş arkadaşlar. Evet, şöyle bakalım, başka ekstralardan da sınırsız olan şu üçü var. Şu dörtlü pardon. Geçelim. Evet, şimdi kasalarına bakalım neler var. Bayağı bir kasa biriktirmiş. Bunlar hepsini açacağız arkadaşlar. Desteler de biriktirmiş bayağı. Herhalde benim için biriktirmiş, öyle tahmin ediyorum. Evet, şimdi ilk baştan kasalarla başlayalım arkadaşlar. 39 tane hazine kasası var. Bunlardan tabii ki sınırsız çıkabiliyor. Umarım biz de... Ne oldu lan? Umarım biz de bir tane sınırsız alırız. 7500. Evet, umarım kullandığı bir silah çıkar. 7 yıldız. Zula Pes almış mı bilmiyorum gerçi. 5000 ZP bize bir... Ulan ben her seferinde farklısını açıyorum herhalde. Bunlar yer değiştiriyor ya, aynen. Sınırsız bir 25.000 ZP. Ya sınırsız bir silah çıkarsa çok iyi olur bu arada. Bir süper ekip açıyorum, bir hazine açıyorum. 7500 materyal. 10.000 XP. AWP. Hadi oğlum be. Fatih. Burada ZA da çıkabiliyor arkadaşlar. Ama daha hiç ZA görmedim açıkçası. Hani ZA çıkanı hiç görmedim. Umarım bunun ilkini biz yaşarız. Günlük kasa açtım bu arada. Bu ne ya?
Ne bileyim abi, ne yapıyorsun?
Geç. Fatih. Şöyle hızlı hızlı hazine kasasını bir açalım. 7000, 25.000. 7500. Hadi oğlum. Hadi bir sınırsız ver be. Ya da ZA ver. Yani ZA da verebilirsin hiç. Bizi şaşırtabilirsin yani. Zula.
Tabii efendim.
15 yıldız. Hadi oğlum. 40 yıldız. Üf. Hadi oğlum. Verecek gibi hissediyorum da. Hadi oğlum. Son 10 tane. Hadi ver oğlum. Bak sınırsız silah vermesen de bir ZA ver bari. 50.000 ZP. Hadi oğlum. 9. Ve son 2 adet arkadaşlar. 12 yıldız. 5000 ve 5000 XP. Maalesef sınırsız alamadık. Buradan sadece ZP istiyoruz. Başka da bir şey istemiyoruz. Geç bunları.
Gerçi bütün silahları artı 7 herhalde. Yani materyale de ihtiyacı yok gibi. İyi bir hesabı var arkadaşlar, kesinlikle. İyi bir hesaba sahip. Bunlardan tabii ki yani ekstralar da çıkarsa iyi. Herhalde sınırsız ekstraları çok yoktu ama en azından ZP alırsak istediğini alır. O da var. Arkadaşlar sizin böyle bu kasalardan falan çıkardığınız en böyle yüksek şey neydi? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Merak ediyorum. Çünkü ben hani zaten videolarımı izliyorsanız böyle çok aman aman bir şey çıkarmamıştım. Böyle en iyi bir tane sınırsız karambit çıkarmıştım. Zaten o yani best, yani zaten o en iyi. Ondan sonra böyle çok çok iyi bir şey hatırlamıyorum yani. Siz yani çıkardığınız böyle unutamadığınız bir şey varsa mutlaka belirtin diyecektim. 500.000 ZP arkadaşlar. 500.000 ZP. İlk defa görüyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İyi gidiyoruz. 20.000. Bu hangi koleksiyoner kasası? Abi çok iyi. 500.000 ZP gördüm ilk defa. 10 yıldız. 50.000 ZP. Bak bize sınırsız ver. Bak burada 50 tane sınırsız silah veriyorsun. Ver bir tane silah. 12 yıldız. 10.000 ZP. 20.000 ZP. Hadi oğlum. Bundan ZA çıkmıyor arkadaşlar ama silah çıkabiliyor. Silah da herhalde şansı bayağı bir düşürülmüş. 500.000 SP çıkardık. İlginç. Hadi be, bir sınırsız ver ya. Yok. Şunları hızlı hızlı açalım arkadaşlar. Süper Ekim kasası. Bence bu sunucu bana iyi geliyor arkadaşlar. Yani zaten kasalardan en iyi bu çıkıyor. Yani başka ne çıkabilir ki yani? Hani sınırsız silah evet ama zor. Bu kasadan sonra bir sunucu değişikliği yapalım arkadaşlar. Evet, son 11 adet destelerimiz birikiyor. Zaten kasalardan sonra bir de desteleri açacağız. Ya bir Quantum Plus falan gayet güzel olur. Gerçi Yunus abinin maşallah hesabı şanslı ya. Güzel şeyler çıkmış. Umarım bu şansına biz de şans katarız. Güzel bir şey çıkarırız.
Evet, son Vendetta susturucu. Bundan pek bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bunları da hızlı hızlı açalım. Bunlardan da genelde desen çıkıyor ama eski desenler çıkıyor. O yüzden bunları böyle hızlı hızlı bir açalım. Eskiden Vendetta için ne uğraşırdık be. Daha kuantum muantum yoktu arkadaşlar. Vendetta yeni çıkmıştı. Bayağı bir uğraşırdık bunu çıkarmak için. Tabii çok böyle az bir hesapta vardı arkadaşlar. Herkeste yoktu. Kolay kolay çıkmıyordu. Her şeye ulaşmak bu kadar kolay değildi. Gerçekten o günler çok güzeldi Zula. Ama tabii ki orası da biraz şeydi yani pay to win gibiydi. Çünkü silahlar falan ZP'li değildi, Z'lıydı. Ama o günler sanki daha güzeldi Zula. Daha heyecanlıydı en azından. Umarım eski gücüne tekrar kavuşur. Eski günleri tekrar buluruz umut ediyorum Zula için. Bizim için. Biz hani oyuncular olarak çok keyif alıyorduk Zula oynarken eskiden. Şimdi çok böyle eski tadı vermiyor gibi arkadaşlar. Ama tabii ki gelişmesini çok isterim. Evet, bu karakter kasasını açmıyorum. Zaten ne çıkacağı belli. Şunu da açmıyorum. Zaten biliyorsunuz ben bunları pek açmam. Şunları açalım hemen. Bunlardan 8 tane var. Onları da hemen hemen açalım. Ama bu arada sunucu değiştirmeyi unuttum. Evet, sunucu 24'e gireyim arkadaşlar. O bundan bak kesin bir sınırsız alırız ha. Umut ediyorum. Atlantis. Lan ne açtım? Battle Royale kasası açtım. Şuradan hızlı hızlı bir açalım. 50.000 ZP. Haydi oğlum. 10.000 ZP. Buradan da ZA çıkmıyor ama sınırsız silah alır mıyız? 50.000 ZP. 15 yıldız. 20.000 XP ve güzelim materyal. Bu ne lan? 4 tane ifade kasası. Sınırsız Şaram solucan dansı. Çok iyi. Zaten Şaram sınırsızdı. Solucan dansı gayet güzel oldu. Şundan bir tane açalım. Nerede o? İfade kasası nereye gitti? Heh, şurada. Bunları bir açalım. Şamil Dudayev yok. Azat Kara. Hadi oğlum son. Cengiz Kaya selfie emoji. Güzel. Kraliçe kasasını da açalım. 5 adet desen garantili platin deste. Şu var, şu var. Şunları bir açalım arkadaşlar. Böyle önemlilerini en sona bırakalım. Genelde biz öyle yapıyoruz biliyorsunuz. Şöyle şunu da bir açalım. 2 tane kalmış. Bir günün karambit transform. Şunu da açalım. Biriktirme kasası. Değişik isimler var arkadaşlar. Kasaların isimleri bayağı bir değişik. Evet, 100. yıl kasası kaldı. 29 Ekim kasası kaldı. Sınırsız sezon 38 kasası kaldı. Ben zaten şunları açmıyorum. Ha, şunu açalım hemen. Şunlardan da 5 tane kalmış. Hemen şunu da açalım.
Ondan sonra böyle baba kasaları açalım. Umarım oradan bir sınırsız alırız. En azından Yunus abiye hesabı verdiğimiz zaman böyle hani hiçbir şey çıkmamış gibi vermeyelim. Gerçi 500.000 ZP çıkarttık, o da iyi ama sınırsız çıkarmamız lazım arkadaşlar. Şimdi ilkinden başlayalım. Hangisi? Nerede bu 100. yıl? Heh, şundan açalım. Hadi oğlum. Bak yüzümü kara çıkartma, gözünü seveyim. 20.000 XP. Bundan bir, bundan bir. Hadi oğlum. Yapma be. Şundan bak 30 gün çıkarma. 30 günlük çıkma, gözünü seveyim. Bak 30 günlük çıkarma. Yapma be. 30 günlük tekrar çıktı arkadaşlar. Sınırsız çıkaramadık maalesef. Evet. Yine bir sunucu değişikliği yapalım. 29'a girelim bu sefer. Ve desteleri açmaya başlayalım. Gayet güzel desteleri birikmiş. Süper Platin'den 36 adet var. Bunu ben hızlı hızlı açacağım arkadaşlar. Eğer güzel ve önemli bir şey çıkarsa mutlaka videoda göreceksiniz. Onun haricinde hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar.
A few moments later.
Evet dostlar, Süper Platin destelerimizi bitirdik. İçinden tabii ki beklediğim gibi bir şey çıkmadı. Ben Zula'nın yanında olsam arkadaşlar yaygındır, seyrektir, bilmem nedir, bunları kaldırırım arkadaşlar. Çünkü artık zaten onların bir değeri kalmadı. Yani sadece nadir, efsane, destansı, elit bu desteleri bırakırım. Çünkü artık kimse atıyorum ne Bombino altın susturucuyla oynamıyor arkadaşlar. Herkes artık bir kuantumu var, bir Vendetta'sı var vesaire, artık neyse. Ama bence bunların oyundan kaldırılması lazım. Bunun yerine sadece dediğim gibi nadirden, en düşüğü nadirden başlamak üzere nadir, efsane artık neyse diye gitmesi lazım bence. Şimdi 30 tane de platin destemiz var. Bunu da ben hızlı hızlı açıyorum. Bundan da pek bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Zaten gördüğünüz üzere genelde böyle daha eski desteler çıkıyor. Bir tane destansı çıkıyor ama o destansı da çok aman aman bir şey olmuyor arkadaşlar. Dediğim gibi ben Zula'nın yerinde olsam bunları kaldırırım. Çünkü seyrekleri, yaygınları artık kimse kullanmıyor. Hemen bunları da hızlı hızlı açayım arkadaşlar.
2,000 years later.
Evet, platin desteği de bitirdik arkadaşlar. M468 efsane garantili desteden devam ediyoruz. Buradan umarım güzel bir şey alırız. Baksana yaygın çıkıyor abi arkadaş. Hadi oğlum, M4 kullandığı bir silah. Güzel bir şey çıkarsa çok iyi olur. Şöyle altın desteleri bir hemen açalım. Evet, yaygınlarla dolu bir desen Allah için. Bakar mısın? Yani bunu hala oyunda niye var onu anlamakta zorluk çekiyorum yani. Bakar mısın?
Geçelim. Efsane Premium 5 tane var arkadaşlar. Onları da hemen hemen açalım. Zaten burada da ne çıkacağı belli. Eski desteler ama güzel arkadaşlar. Bunlar güzel. Baksana bu kabus serisi çok güzeldi. Hatırlıyorum benim ilk kullandığım desen, işte anahtarlık hepsi kabustu. Benim için ayrı bir yeri var kabusun. Cehennem süngü çıktı bu arada. Bence böyle birleştirmeleri gayet güzel olmuş. Efsane Premium 1, 2, 3 var biliyorsunuz arkadaşlar. Bir de bunların destansı premiumu var. Onlardan bir tanesini açalım. Böyle full destansı çıkıyor arkadaşlar. Gayet güzel. Galactic Terminator ve Transform serilerinden rastgele deste atıyor. Gayet güzel. Evet, son bir destemiz kaldı. Evet, güzel. Şimdi AWP efsane geldi. AWP zaten kullanmıyor. O yüzden çok önemli değil ama tabii ki güzel bir şey çıkarsa da iyi olur. Şöyle oyuncak garantili deste 2. Of, çok iyi. Groza'ya çıktı. Güzel. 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 Nereye gitti lan? Heh. Süper Vendetta susturucu arkadaşlar. Bunları hemen hızlı hızlı açalım. Zaten biliyorsunuz diğer desteleri en sona bırakacağız. Geç bunları, geç geç geç.
Yeter lan yeter!
Evet dostlar, şimdi sadece elimizde güzel destelerimiz kaldı. Onun için hemen bir sunucu bakalım. Hangi sunucuya girelim? Avrupa sunucusu Almanya. Buna girdim arkadaşlar, bilmiyorum. Şöyle hangisinden başlayalım? Şöyle bundan 12 tane var. Bundan bir açalım bakalım. Koleksiyoncu Kral Destesi 2 elit. Hadi bakalım. Glock 18 güzel. Bak böyle desteler olsun ya. Ver şuradan 2-3 elit. MP76'ya lazer. Güzel. Nereye gitti? Ha. Buradan devam edelim arkadaşlar. Bunları bitirelim. Bir elit yapma. AWP koleksiyoncu anahtarlık. Bir tane daha açalım. Güzel bir şey çıkmazsa sunucu değişikliği yapacağım. Şu eliti şuraya ver be. Son. Hadi son. Son bir şans. Yok. Sunucu değişikliği şart. L115 Hoca koleksiyoncu dürbün. Evet, çok heyecanlıyım arkadaşlar. Umarım güzel bir şey çıkar. Yani Yunus abinin hesabı gerçekten güzel. Güzellik katmak istiyorum. Evet, kötü. Kötü gidiyoruz. Kötü gidiyoruz. Toparlama şansı ver şu elitleri ya. Groza'ya refleks. Ama baksana çok iyi.
Hadi oğlum. 5 tane kaldı. Ver şu eliti ya. P90'ın desen çıktı. Geç. Klana girelim. Klana girelim. Nerede? Nerede koleksiyoncu? Heh. Heh, şöyle iki elit ver ya. Mehmetçik Pro. Kötü. Ver elit. Güzel. Bak güzel. Ama işte bir de adam akıllı bir şey olsa. 3 elit çok iyi. Vardı be. Aynısı çıktı. Aga be, istediğimizi alamadık. İstediğimizi alamadık ama alacağız inşallah. Evet, POV garantili deste. Bu ne lan? FNFL Pro süngü. Nasıl bir süngü ya? İlginç. Bakacağız birazdan. FNFL Pro'ya. Deagle'a gizleyici çıktı. Hadi oğlum. FNFL Pro'ya bir de refleks çıktı. FNFL Pro herhalde fullenecek gibi. AWP POV anahtarlık. Bak bunları ilk defa görüyorum arkadaşlar. M4 Süper 90. Bu arada kral deste açtım bir tane yanlışlıkla. Onda da zaten elit çıkmadı. Nerede bizim? Bitti mi ya? Ha, şurada iki tane var. Hadi oğlum. FNFL Pro evet. Fullledik. FNFL Pro'yu fullledik. Bakacağız birazdan FNFL Pro'ya. AUK 3'e pembe POV kill sayacı. Bence gayet güzel. Evet, onu da bitirdik. Şimdi POV garantili deste 5 adet. Bunları da açalım. Ustura'ya çıktı. Gayet güzel. Ustura'ya çıktı. P90. Hadi. Yapma be. Son bir. Yok, son iki. POV susturucu. Quantum Plus vardı Deagle'da. Ve KLBD POV desen. Desen çok güzel arkadaşlar bu arada. Şunu bir açalım. Çanakkale garantili kral deste. FNFL Pro'ya çıktı. FNFL Pro bu herhalde hesabın belalısı. Bende de M4 Super 90 biliyorsunuz. Altın ustası 2 elit. Güzel. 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 Nerede? 5 adet kral destemiz var. Onları da hemen açalım. Elit çıkabildiği kadar çıkarsa çok iyi olur. DSR1 Scope Plus aynısından vardı. Aynısından vardı arkadaşlar. Şans. Scope Plus çıktı. O da çıktı. Aynısına çıktı arkadaşlar. Böyle bir şans yok.
Yani şuradan aslında kral desteden o hayret desen geldi. FNFL Pro bu arada fullledik arkadaşlar. 2 tane 3 elit. 3 elit ama şu eliti biraz şuraya alabilseydik iyiydi. Şöyle bakalım ne açalım arkadaşlar. Şu JM Kral Deste diye bir şey var. Onu da açalım. Eliti sona verme işte. Geç. Şunu da açalım. Kral Deste. Bir elit. Güzel bir elit de olması güzel. Groza'ya siyah kill sayacı. Güzel. Altın ustasıyla devam edelim arkadaşlar. Altın ustası 2 elit. Glock 18 ve M4 A1'e çıktı arkadaşlar. Gümüş ustası, bu da çok güzel bir seriydi aslında. 3 tane elit ama. Reflex Plus Glock 17'ye. Reflex Plus çıktı Glock 17'ye. Gel. Glock 17 kullanılmaz ki ya. PP 2000'e çıktı. Abi çok iyi. Sonlara doğru açıldık ha. Vay arkadaş. Şöyle bir özelleştire girelim. AWP neler çıkmıştı? Şöyle anahtarlık çıktı arkadaşlar. Bir de alev değiştirici gibi bir şey. Bir de anahtarlık çıkmıştı. Güzel. Geç. M468'e neler çıkmıştı? Bu ne ya? L115A3'e evet mavi istila çıkmıştı ve üst eklenti de koleksiyoncu çıkmıştı. Şunu bir deneriz sonra olmazsa. Başka bir şey çıkmış mıydı? Yok herhalde. Geç. Yani DSR 1'de Scope Plus yokmuş. Yokmuş. Ben aynısından var diye tahmin. Tamam. Çok iyi oldu o zaman. Quantum Plus da var. Scope Plus da var. Abi çok iyi. Çok iyi. M6 elvericide Reflex Plus varmış. Dur bizi nerede? Heh, BNFL Pro. Gel bakalım kral, sana şu çıktı bak. Güzel. Üst eklenti olarak şu çıktı. Ön eklenti olarak var zaten. Süngüye bak. Abi FNFL Pro fullledik.
A few moments later.
Ben şu DSR'yi bir denemek istiyorum. Evet, DSR 7 artı 7'si var mı zaten? İlk defa bir oyun oynayacağım. DSR ile ilk defa oynayacağım arkadaşlar herhalde. Herkes tek 100 öldürme en azından gireriz, sonra çıkarız arkadaşlar. Azdan bir bakarız. Bence gayet güzel oldu. Yani sınırsız silah çıkaramadık ama bence güzel şeyler çıkardık. 500.000 ZP çıkardık. Reflex Plus çıkardık. Scope Plus çıkardık. Bir Quantum Plus çıkaramadık. Ama bence yine iyi bir açılım oldu. Evet, DSR şöyle arkadaşlar. Burası iş ya.
Lan bu nasıl bir silah? Lan ben bunda hiç oynayamıyorum. Ya da alışık olmadığım için.
İlk kan.
Of, 132.
İki kişi. Keskin nişancı. Üç kişi.
Abi çok iyi. Oo, şarjör değiştirme hızına bak. Abi bu
Kasap. Seri katil.
gel.
Seri katil. Seri katil.
Abi çok iyi ya. Abi çok iyi. Yani DSR ile ilk defa oynuyorum arkadaşlar bu arada. Yani abarttığımı falan düşürmeyin. Gerçekten ilk defa oynuyorum. Lan. Aha. Abi işte çok geç açılıyor sanki. Bana öyle geliyor. Abi bu eldivenler çok güzel değil mi ya? Bela. Abi ya bu alışamadım bir türlü DSR'nin zoom açmasına. Yani birinciyiz ama adam beni orada bekliyor. Bak bak.
İki kişi. Keskin nişancı.
Uy! Şarjör değiştirme hızına bayıldım. Abi hiç ses almamıştım bu arada. Sesi biraz kıstım arkadaşlar. İki kişinin arasında kaldım. Ve hayır. Uy! <laughs> Abi yok, oynayamıyorum. Lan lan. Az daha bıçak yiyordum ha. Sesini biraz kısmışım arkadaşlar. O yüzden çok ses kasamıyorum. Videodayken bazen çok fazla ses geliyor. O yüzden videoya girmeden önce biraz kısıyorum. Ulan bu nasıl? Bu ne çekti lan o? Ya bu ne ya? Evet dostlar, DSR böyle arkadaşlar. Yani dediğim gibi ben gerçekten oynayamıyorum DSR ile.
Katil avcısı.
Ama bence güzel şeyler çıkarttık. Alışabiliyorsanız ya da oynayabiliyorsanız biraz da alışmayla alakalı. Alıştıktan sonra oynayabilirsiniz. Yani öyle çok da kötü değil ama alışmayla alakalı. Ben AWP'ye daha çok alıştığım için DSR'nin zoom açmasına falan alışamadım. Böyle yandan açmasına falan.
Evet. Çıkıyorum. Evet dostlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün Yunus abinin isteği üzerine onun hesabına girip kasa ve destelerini açtık. İçinden 500.000 ZP aldık arkadaşlar kasaların bir tanesinden ve birçok Scope Plus aldık arkadaşlar. Bence güzel bir açılım oldu. Biliyorsunuz yarın itibariyle bir Zula Pass yenilenecek. O videoyu da kanalda bulabilirsiniz. Eğer o videoyu kaçırmak istemiyorsanız şimdiden kanalıma abone olup bildirim zilini tümüne getirebilirsiniz. Ve eğer video hoşunuza gitmişse like atabilirsiniz. Bir sonraki Zula videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.